Dediler ki yerel yönetimler, belediyeler tarımla her türlü faaliyetlere bulunabilir. iki bin on dört yılında Sayın Bakanımız Fatma Şahin Belediye Başkanı seçilir seçilmez ilk yaptığı iş Tarım Bak- Daire Başkanlığı'nı kurdu. Kısa bir örnek vereceğim. İl müdürümüz de burada. O zaman iki bin on dörtte biz Tarımsal Daire Başkanlığı kurduğumuzda Gaziantep'te sertifikalı tohumluk kullanım oranı yüzde beşti. Bugün Gaziantep'te sertifikalı tohumluk kullanım oranı doksan beş. Nereden geldi? Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği sertifikalı tohumluklar arazide yüzde otuz daha fazla çiftçi gelir elde etti.
Çok çok teşekkür ederim. Mazot destek için çok teşekkür ederim. Kanallar için çok teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz cümleten. Ee, bir de sorunumuz altı yılda doğalgazdan asfaltımız. Hizmetini bekliyoruz. Hizmetini bekliyoruz arkadaşlar. Sana he, he köye davet ediyorum. Sen sıkma köye. Başımın üstünde yerin var.
Belediye başkanım, il başkan yardımcım, değerli müdürlerim, Ziraat Oda başkanlarım, değerli çiftçiler. Şimdi ilkin bakanıma bir alkışınızı rica etsem. Sayın Bakanım, Kenan Başkan anlattı hepsini. Allah sizden razı olsun. Bizim hem kuraklık var malumunuz, hem de bir don olayı olduğunda o çiftçilerimiz dilekçe verdi. Ee, şu anda sağ olsun Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Tarım Bakanımız talimat verdi. Çiftçilerimiz o zararlarını ödüyorlar. Burada kendilerinin hem Cumhurbaşkanıma hem de Sayın Bakanıma teşekkür ederim. Sayın Bakanım, <clears throat> sen geldin, sayılmaz desteklerin var.
Sebze alanlarımız var. Başlıca tarla ürünlerimiz arpa, buğday, mercimek, nohut. Sebzelerimiz kırmızı biber, e, artı meyvelerimiz biliyorsunuz Antep fıstığı, zeytin ve bağ alanlarımızdan oluşmakta. Buradaki meşakkatten dolayı, buradaki işlerimizden dolayı bakanlığımızın iki bin yirmi dört yılı destekleme miktarı altı yüz otuz dört milyondur. Şimdi beş milyon yüz on altı bin litre mazot veriliyor. Burada tamamen bakanlığımızın altı yüz otuz dört milyon geçtiğimiz yıldaki desteğin iki yüz milyon lirasıydı. iki yüz yirmi beş milyon lirasıydı mazot desteği. Sayın Bakanım, bugün verdiğimiz rakam iki yüz seksen sekiz milyon lira. Bizi hep eleştirirlerdi. Mazotta yüzde elliye denk geliyor ama gübre
Anlıyorum.
Sayın Bakanım, bir destek programında daha bir aradayız. Ee, Kenan Başkan'ın verileri açıkladı ancak bir noktaya temas edilmesi gerektiğine inanıyorum. Geçen seneden bugüne verdiğiniz desteklerde çiftçi bazında yüzde otuzluk bir artış olmuş. kırk altı bin çiftçi yüzde otuz artışa uğramış geçen seneden bugüne. Alan itibariyle de yüzde beşlik bir e, alan artışı gerçekleşmiş. Bu üretime ne kadar katkı sağladığınızı, üretimi teşvik ettiğinizi gösteriyor. Bu anlamda memleketimizin temel problemlerinden biri olan
Yardım. Şimdi toprak dediğimiz şey o kadar önemli bir hale geldi ki biraz önce başkanlarım da ifade etti. Kasım ayındayız. Ben çocukken Kozluca Mahallesi'nde Sakım Çıkmazı'nda Kasım ayında e, hayattaki suyun buzdan dolayı donardı, sıcak su dökerdik. Nereden nereye geldik? Geçen yıl Ocak ayında bir damla yağmur yağmadı. Yağmur duasına çıktık. Küresel ısınma had safhada, Antarktika'ya gitmiş, buzulların eridiğini görmüş bir kardeşiniz olarak durum çok vahim. Su savaşları başlayacak. Bu kadar önemli. Siber güvenlik kadar önemli, savunma sanayi kadar önemli, gıda güvenliği bizim için. O yüzden çok güzel bir söz var, diyor ki ambarın anahtarı kimdeyse güç ondadır. Ambarın anahtarı sizde. Sizin güçlü olmanız lazım ama ambarı doldurmak lazım. Ambar nasıl dolacak? İmece usulü, birbirimize yardımcı olarak. Her şeyi bakanlıktan beklemeden zaten Cumhurbaşkanımız da çeyrek asırdır alandayım. Tarıma, milli eğitime verdiği destek Cumhuriyet tarihinin en yükseği. Tarım İl Müdürümüz Manisa'dan geldi. Çok güzel bir dua var. İşte bunun için önce bakanlığımızla, sonra sizlerle, Tarım Daire Başkanlığı kurduktan sonra bu öndeki oda başkanlarımızla çok sıkı çalıştık. Her birinizle önce genel uygulama yaptık. Baktık ki tersi usulü çalışmak lazım. Nizip'in ayrı ihtiyacı var, Nurdağ'ın ayrı ihtiyacı var. Birine e, biber, öbürüne üzüm ve fıstık desteği. Birine üzüm, öbürüne fıstık e, ve zeytin desteği gerekiyor. Nane desteği gerekiyor. Onu tersi usulüne çevirdik. Sonra dört, dört yıl önceydi o da baş, arkadaşlarımız geldi. Kurum içinde Oya Hanım hatırlar. Dedi ki mazot, mazot çok büyük ihtiyaç. Ya bunun altından kalkabilir miyiz dedik. Bir de seçim öncesiydi. Ya şimdi dedik seçimden seçime bir çalışma yapıyor derler. Acaba nasıl olur, altından kalkabilir miyiz? Şunu gördüm, niyet hayırsa, yola çıkarsan hak da yardımcın oluyor. Hak bizimle. Hak bu çadırın altındakilerle. Hakikaten o günün söylediği gibi Samsun Belediye Başkanımız bu parayı nereden buluyorsunuz deyince şu anda kırk bir yıllık evli, Ee, arkadaş, abi, annelerimiz, babalarımızı haca gönderiyoruz. Bu parayı nereden buluyoruz? Sezer Bey bana ilk geldiğinde dedim ki Sezer Bey nasıl yapacağız bu işin parasını nasıl bulacağız? O gün karar verdik. Pazartesi günü böyle bir benzin istasyonunu satışa çıktık. Yani iki yüz ya yapar ya yapmaz dedik, dört yüz elliye gitti. İnanıyorsak bu. İnanıyorsak bu. Allah bereketini veriyor. Allah bizi yarı yolda bırakmıyor. Şimdi sizden istirhamım, o gün Tarım İl Müdürümüze gidince müdür yardımcıları, sözleşmeli tarım, benim oda başkanlarımdan da istirhamım. Lütfen hepimiz hep birlikte fikir birliği, eylem ve söylem birliği yapacağız. Bir metrekare ekilmeyen toprağımız kalmamalı. Altın, altın, petrol çok mühim. Çok güzel bir Kızıldere atasözü var. Diyor ki son balık ölmeden, son ağaç kurumadan insanoğlu, beyaz insan diyor, e, paranın yenmediğini anlamayacak. Para yenmiyor. Bize ağaç lazım, toprak lazım, tohum lazım, su lazım. O yüzden şehirlerin buna göre planlaması lazım. Biz sizin emrinizdeyiz.
Efendim çiftçilerimize bu yılki ve bu güzel günde tabii.
Sayın Valim,